Tabii ki. Gel. Soldan.
Şeyden düşmüş, düştü, düşmüş, düşmüş. Hatırlamıyor. Epilepsi hastalığı var. İşte o işte. Ondan yani. Her gün olmuyor da geçiyor, geçiyor yani. Evet.
Bir haftada bir bayılıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Her şey yani bayılma şeyini şey yapıyor işte, şey yapıyor işte. İlaçlar başka ilaçlardan verecekler işte. O da bakalım ne olacak bilmiyorum. Fayda edecek mi bilmiyorum. Getir dedi doktor. Bakalım gideceğiz bakalım. Aç onu bayılsaz bile açıyoruz tezgahı gene. Belli olmuyor o kazanç. Yani işin durumuna bağlı. İş nasıl iyi olursa oluyor işte. Olmazsa olmuyor.
Sana burada yardımcı oluyorlar mı abi bayıldığında falan, esnaf falan?
Getir şey bunlar falan şey yapıyor, çağırıyor, ambulans falan çağırıyorlar. İşte yani yapacak bir şey yok.
Cengiz Samura'nın kardeşiyim. Zihinsel özrü var. Ayrıca epilepsi rahatsızlığı var. Psikiyatrik sıkıntıları da çok fazla. Hadi kendisi hiçbir işini kendi yapamaz durumda aslında.